I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün misafirlerim var. Arkamızda gördüğünüz gibi Samet Bey'in yeni motoru var ve tanıtımını yapmak istiyoruz. Sözü sana bırakıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni bir motor aldık. Daha önceden hatırlarsınız eski bir motorun videosu var. Onu da bırakırız köşelere bir yerlere.
Ben arka kamerayı çevireyim, seni daha güzel çekeyim.
Tamam.
Evet Samet Bey, öncelikle motorumuzun ismi ne?
Motorumuzun ismi Yuki Gelato 125 cc olarak geçiyor. 10 litre yakıt hacmi var. Onun haricinde çok güzel bir start stopumuz var. Anahtarımız araba anahtarı gibi çok özellikli bir anahtar. Öncelikle start stop'u bir açalım. Nasıl açıldığını gösterelim. Bir kere basıyoruz, çeviriyoruz.
Sonra
Ekranımız geliyor. Bu şekilde yakıt göstergesi, kilometre, devir saati, akünün doluluk oranını gösteriyor.
evet. Sonra
İşte dörtlü düğmemiz, selektör yapabiliyoruz bunda aynı şekilde.
Evet, şimdi motorumuzu size tanıtmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, motorumuzun kasa düzeni çok güzel. Su soğutmalı değil bu motorlar. Hava soğutmalı ve kenardaki şu hava soğutma kanalları benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bunun bir güzelliği arkadaşlar, çift disk fren var. ABS özelliği var bunda. İki tane önde arkada diskimiz var ve ABS özelliği çok hoş. Hatta size şunu göstermek istiyorum. 2 dakika öne geçer misin? Selektör yapabiliyor bu motorun bir güzelliği. Şu şekilde uzun kısa selektör yapabiliyor. Özellik olarak güzel bir eklenti yapmışlar.
Öncelikle motor kaçlık bahseder misin?
Motorumuz 125 cc bloğa sahip ama 50 cc olarak ruhsatta gözüküyor motorumuz.
Yani ehliyet olarak
Bu yüzden B sınıfı ehliyeti olanlar her zaman kullanabilir. Bu konuda avantaj sağlamaktadır. Kasamız güzel. İki tane stok alanımız var ve iki tane tam kaskı alabiliyor. Bilginiz olsun. Öncelikle gösterelim size.
kumandayı gösterelim.
Arka tarafta benim bir yarım kaskım var. Şu şekilde güzel bir depolama alanı var.
Tamam.
Bu arada kumandadan açabiliyorsunuz. Burada çok güzel bir, buraya da bir tam kask sığıyor depolama alanı olarak. Depolama alanları çok güzel. Bir de size bir şey göstereyim. Çok dikkatimi çekti. Start stop özelliğimiz var. Şu şekilde açıyorsunuz. Ekran şu şekilde geliyor ve göstergeler renkli LCD ekran gibi. Akümüz, yakıtımız, kilometremiz, devir saatimiz var şu şekilde. Ve işin ilginç tarafı arkadaşlar, bunun yakıt deposu burada. Ve 11 litre yakıt deposu var. Çok hoşuma gitti. Uzun menzil olarak kullanılabiliyor. Ayrıca USB'den çıkışımız var. USB şarjla uzun yolda kullanılabilir. Bu şekilde bir askılığımız var. Çok güzel bir şekilde. Onun haricinde kontrol panellerimiz, sinyalimiz, uzun kısa far ayarlarımız, dörtlülerimiz. Bu da elektriği kesiyor motoru durdurmak için. Bu da start için.
Peki aynı zamanda anahtarla da çalıştırabiliyor muyuz motoru?
Evet, aynı anda şu şekilde şurayı açıyorsunuz.
Nasıl yapılıyor? Ha, değişikmiş orası.
Açıyorsunuz, anahtarı şuraya sokuyorsunuz.
Sen göstermesen ben onu hayatta bulmaz. <laughs> Anladım.
Aynen bu şekilde anahtarlı bir şekilde de çalıştırabiliyoruz. Yani aynı anda uzaktan kapatma sistemi var, açma sistemi var. Mesela en güzel özelliği, bir yere bıraktığınızda arkadaşlar motoru bulmak için şu ortadaki düğmeye basıyorsunuz. Ben buradayım diye size bilgi veriyor şu şekilde.
Ötüyor.
Bu öndeki rüzgarlık aşağı inip kalkabiliyor. Bunu servis ayarlayabiliyor. Bilginiz olsun. Yaz aylarında.
Stop ayağı sadece bu mu var?
Nasıl? Stop ayağı bu var. Bir de arka ayağına kaldırabiliyorsunuz.
Diğeri de gösterebilir misin?
Bu şekilde. Arka ayağımız da var.
Aynen bu şekilde de oluyormuş. Anladık. Bir tur atar mısın? Çekelim seni.
Olur, atalım.
Sürüş açısından nasıl bir artıları var? Onlardan da bahset.
Sürüş açısından artılar arkadaşlar genelde
<laughs> Öbürüne bak.
süspansiyon olarak çok iyi. Süspansiyonla ben gerçekten çok efsane bir özellik eklemişler. Çok sürüş rahatlığı var. Aynı şekilde
Çok güzel anlattın. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Peki sana kendimce bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Daha önceki motorumuzun markası Cuba Trendy'ydi.
Küba trendiydi.
XC markasıydı bildiğim gibi.
Evet.
O motorla bu motorun farkı yani ne? Niye alınır? Ne kadara aldın?
Şöyle,
Fiyat aralıkları şu an ne? Bunlardan bahseder misin?
Küba ile farkını söyleyeyim öncelikle. Küba ile farkı şu. Küba 50 cc'ydi. 80 cc'ye kadar yükseltilebiliyordu maksimum. Ve hızı 65 kilometreye kadar maksimum çıkıyordu ama bunda öyle bir şey yok. 125 cc olduğu için standart blokla geliyor. 125'lik blokla geliyor ve bu rahat bir şekilde 90 ile 110 kilometre arasında hıza çıkabiliyor tek kişi olarak. O da yolun eğimine bağlı tabii ki de. Ekstra olarak size bir şey daha göstermek istiyorum. Bunun genişliği Küba'dan daha iyi ve ayakları çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Şu şekilde açılıyor ve daha sert.
Daha sert, evet. Öbüründe direkt kapanıyordu ve çok sıkıntı çekiyordum arkada otururken ben.
Evet. Aynen öyle. Ve genişlik olarak Küba ile bana göre şu anda eşdeğer. Yani şuradan 1,5 kol, Küba'da bir kollu. En azından bir yarım kol fark var bununla ilgili. Tasarım olarak
Bir de ben demin kullanırken fark ettim. Sanki Cuba'dan daha ağır, daha
Küba'dan daha ağır ve süspansiyon olarak daha nasıl size anlatayım
sağa sola yatmıyor. Daha az yatıyor sanki.
sağa sola yatmıyor, kasisi hissetmiyorsunuz.
Evet, ben de onu fark ettim.
Ve bir de şunu göstermek istiyorum. Arka tasarımı bana göre çok ideal olmuş. Ben arka tasarımına arkadaşlar bayıldım. Sinyaller, stoplar, yani bana göre çok güzel yapmışlar.
Arka ışıklarını da bir gösterir misin? Demin çekmedim.
Işıkları da evet açalım. Bir saniye. Şu şekilde.
Fren ışığı mı bu?
Bu normal far ışığı, fren ışığı devreye giriyor.
Bu şekilde giriyor. Evet, anladım.
Sinyaller aynı şekilde. Bu şekilde sinyaller. Aynı şekilde önden de bakabiliriz. Önden de sinyaller çok şey gözüküyor. Kayarlı olduğu için daha bir şık duruyor.
Evet.
İşte farlarımız uzun açabiliyorsunuz. Dediğim gibi selektör yapabiliyorsunuz. Yani benim aşırı şekilde hoşuma gitti arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Videoma geldiğin için teşekkür ederim.
Sağ olun. Şeyi söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Fiyat konusunda söyleyeceğim. Ben bunu Kocaeli İzmit'ten aldım. Mekanik motordan, tamamen reklam yoktur, yanlış anlamayın. 20.000 peşinat ve 12 aya 60.000'i geri bölüyorlar. Toplamda 80 bile mal ettik ve her ay 5.000 5.000 ödeyebiliyorsunuz kredi kartınız varsa.
Bence alınacak bir motor. Yine de siz bilirsiniz. Benim fikrim bu. Sürüş keyfi 10 numara. Eşim de kullandı. Baya baya beğendi. Ama bir tık yüksek kübadan, onunla ilgili bilgi vereyim.
<laughs> Bacaklarım sarkıyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Kazasız belasız binmeyi nasip etsin Rabbim.
İnşallah, teşekkür ederim.
Başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı, videoya beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.